Fransız ve İtalyan liderler yıllık zirve toplantısında Kuzey Afrika'dan gelen otuz bin mültecinin durumu ve Parmalat S P A'nın Fransız grup Lactalis'i yaklaşık beş milyar dolara satın almasına ilişkin konuları masaya yatırdı. Zirvenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Başbakan Berlusconi, kaçak göç konusunda Fransa'nın İtalya'dan beş kat daha fazla mağdur olduğunu belirterek, Fransa her yıl elli bin, İtalya ise on bin göçmeni ağırlıyor.
I rapporti che abbiamo con la Francia in ordine alla ricezione da parte francese eh, di quelli che sono i migranti tunisini che vengono qui e non hanno diritto all'asilo, perché regolate tra paesi che sono amici sulla base dei trattati esistenti, sulla base quindi del diritto internazionale esistente.
Biz üzerimize düşenin bilincindeyiz. Fransa ise bu konuda suçlanamaz dedi. İtalya'nın Schengen'den çıkma tehdidi üzerine her iki ülke arasında yaşanan gerginliğe değinen Cumhurbaşkanı Sarkozy ise her iki ülkede Schengen'i ortadan kaldırmak ya da inkar etmek istemiyor ama olağanüstü durumlarda bazı değişiklikler yapılması konusunda birlikte hareket etmeye karar verdik.
Abbiamo parlato di Schengen. Faceva parte dei miei compiti di padrone di
Schengen ancak değişikliğe uğrarsa yaşayabilir diye konuştu.
Donc, Mesdames, Monsieur le Président.
Berlusconi, Avrupa Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso'ya ortak bir mektup gönderdiklerini belirterek olağanüstü durumlarda anlaşmada değişiklikler olması gerektiğine inanıyoruz.
negli Stati Uniti d'America con John Kerry che è stato mandato dal Presidente Obama a incontrarmi. I rapporti che abbiamo con la Francia in ordine alla ricezione da parte francese eh, di quelli che sono i migranti tunisini che vengono qui e non hanno diritto all'asilo perché
Bu konu üzerinde birlikte çalışma kararı aldık dedi. Libya'da isyancılara destek veren Berlusconi ve Sarkozy, Suriye'deki şiddet eylemlerini kınayarak Şam hükümetine sivillere yönelik saldırılara son vermesi çağrısında bulundu. Berlusconi, İtalya'nın hava saldırılarına katılma kararının askeri hedeflerle sınırlı olacağını ifade etti.
Grazie Nicola.